Değerli ANTGİAD Akademi takipçilerimiz, herkese merhaba. İsmim Onur Ademhan. Perla Ağız ve Diş Sağlığı Polikliniği sahibiyim ve mesleğime kliniğimizde devam ediyorum. Öncelikle kendimden bahsedeyim biraz sizlere. Ben iki bin yedi Ankara Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesinden mezun oldum. Ve daha sonrasında iki bin dokuz yılında Gazi Üniversitesi Çene Cerrahisi Anabilim Dalı Başkanlığı'nda uzmanlık eğitimimi yaptım ve iki bin on üç yılından itibaren de serbest meslek sahibi olarak özel polikliniğimizde görev yapmaya başladım ve şu an halen Perla Ağız ve Diş Sağlığı'nda hizmetlerimize devam ediyoruz. Sizler geleceğin diş hekimleri adayları olarak öncelikle güzel bir bölüm seçtiniz. Gerçekten saygın bir meslek, güzel bir meslek. Bu konuda hiç şüpheniz olmasın. Ama tabii ki mesleğin dezavantajları ve avantajları da mutlaka var. Okurken biz diğer bölümlere göre pratik anlamda çok eğitimler gördüğümüz için zorlanabiliyoruz. Bunlar gerçekten yorucu ve meşakkatli eğitimler. Ama sonrasında gerçekten sizi güzel bir gelecek bekliyor. Umarım hepiniz istediğiniz yerlerde olursunuz. Ben sizlere nacizane kendi mesleki tecrübelerimden ve eğitim tecrübelerimden yola çıkarak ufak tefek tüyolar ve tavsiyelerde bulunmaya çalışacağım. Özellikle mezuniyetten sonra güzel yerlerde olabilmek için eğitim kısmı çok, gerçekten çok önemli. Bu bölümde yaptığınız yatırımlar, kendinize ayırdığınız zamanlar ve eğitimi ne kadar tamamlarsak sonrasında meslek hayatına çıktığımızda daha güzel yerlere daha hızlı bir şekilde gelebiliriz. Özellikle fakültelerde eğitim alırken belli bir seneden sonra e, pratik derslere başladığımızda ve hasta tedavilerine başladığımızda benim sizlere tavsiyem özel kliniklerde, bunlar tanıdıklarınız olabilir, e, komşunuz olur, yakınınız olur. Hani diş hekimi e, çevresinde bir klinikte eğitim görmek, staj gibi düşünelim bunu, staj görmek, hastayla nasıl konuşulur, nasıl e, diyalog kurulur, hastayı tedavi nasıl anlatılır, bunların eğitimini almak ve o havayı koklamak gerçekten çok önemli. Bizler fakültelerde tıbbi eğitimlerimizi çok iyi derecelerde alıyoruz. Yurt dışındaki eğitim durumuna baktığımız zaman gerçekten iyi yerlerdeyiz ama fakültede biz hastayla nasıl konuşulur, özellikle özel çalışmayı düşünüyorsak bunlarla ilgili çok yeterli bilgi almıyoruz. Hastayla konuşmak, onu anlatmak, hastanın psikolojisini anlamak gerçekten çok önemli. Özel e, muayenehanelerde ve polikliniklerde bunları gözlemleyebilirsiniz. Bunlar gerçekten sizin ilerideki mesleki hayatınıza e, çok olumlu katkıları olacak.
Diş hekimliği fakültesi zorlu bir eğitim, evet, ama sonrasında dediğimiz gibi önünüz çok açık ve saygın bir meslek sahibi olacaksınız. Eğitimden sonra, diş hekimliği fakültesi lisans eğitiminden sonra e, doktora programları vardı bizim zamanımızda ve artık şimdi uzmanlık, D U S sınavıyla uzmanlık e, yapılmaya başladı. Benim tavsiyem e, diş hekimliğinden sonra e, ilgi duyduğumuz branşta bunu e, hasta bakmaya başladığımız zaman anlayacağız. İşte kimimiz kanal tedavisini seveceğiz, kimimiz çocuk diş hekimliğini seveceğiz, kimimiz cerrahi işleri seveceğiz, protez uzmanlığını seveceğiz. Sevdiğimiz dalda uzmanlık yapmak gerçekten sizin önünüzü çok daha fazla açacak ve hızlı bir şekilde yol almanızı sağlayacak. Ünvan almak, belli bir alanda uzmanlaşmak bu konuda gerçekten bir avantaj sağlayacaktır. Ben branşımı seçerken sevdiğim dal çene cerrahisi bölümüydü ve cerrahi işleri çok seviyordum ve bu yüzden cerrahi bölüme yöneldim. Ama şu an gerçekten keyif alarak yaptığım bir meslek sahibi oldum ve hani cerrahi bölümde uzmanlık yapmak sizin hastaya ulaşmanızdan ziyade hastanın size ulaşmasını bir noktadan sonra sağlıyor. Bu da gerçekten güzel bir avantaj. Bizler yaşadığımız şehir itibariyle sağlık turizmini oldukça yoğun bir şekilde yapıyoruz ve bu konuda avantajlıyız. Antalya gerçekten sağlık turizmi anlamında oldukça hızlı yol kat etti ve önü çok açık. Sizler de mezun olduğunuzda inşallah buralarda görev alırsanız sağlık turizminde bizlerle beraber yerinizi alacaksınız ve bu bir ekip işi, bu bir takım işi. Hepimiz bu başarıda pay sahibi olacağız. Böyle bir çalışma ortamına girerken mutlaka dediğim gibi özel çalışma ortamı nasıl olur, muayenehanede nasıl hasta bakılır, yabancı hasta nasıl bakılır? Mesela bunlar da çok önemli. Benim tavsiyem yabancı hasta bakan kliniklerde stajlar yapılabilir. Hani hastayla diyalog, hastanın psikolojisini anlama, hastaya nasıl uğurlanır, nasıl karşılanır bunları öğrenmek gerçekten çok önemli. Üniversitede alınan eğitimin yanında bir de pratik ortamda bu eğitimle birleştirildiği zaman gerçekten çok başarılı işler ortaya çıkabilir. Günümüzde mesleki, mesleki bilgimiz ne kadar iyi olursa olsun bunu biz pazarlayamıyorsak, yani hastalara ulaştıramıyorsak bunun pek bir kıymeti yok. Ve artık dijital dünyanın bu kadar gelişmiş olması sosyal medyada reklam olayının çok iyi bilinmesini doğuruyor. Mecburuz artık, yani sosyal mecralarda bilgimizi, becerimizi, yaptığımız işleri tanıtmak zorundayız ve bu da gerçekten çok büyük bir değişim. Sizlere tavsiyem dijital ortamda ve sosyal medyada takip etmek, dünya nereye gidiyor, meslek nereye gidiyor, bunları takip etmek gerçekten çok önemli. Ve bir diğer konu, diş hekimliği fakültesinden mezun olduğumuzda eğitimimiz bitiyor ama ondan sonra aslında eğitim daha yeni başlıyor gibi düşünebiliriz. İlgi duyduğumuz alan hangisi ise diş hekimliği fakültesinden mezun olduk. Kanal tedavisi uzmanlığını seviyoruz. Bununla ilgili eğitimleri takip etmek, işte dijital ortamda Zoom eğitimleri olabilir. Eskiden Covid döneminden önce çok fazla kongre oluyordu ama şimdi artık onlar azaldı. Bu kongreleri takip etmek, önce yurt içinde, sonra dünya genelinde nasıl oluyor, nerelerde eğitim oluyor, bunlar çok önemli. Veya bir protez bölümünde ilginiz vardır. Protezlerle ilgili eğitimleri takip etmek, bunlar hands-on kurslar olabilir, uygulamalı kurslar, teorik kurslar. Bunları sürekli takip ederek güncellememiz lazım. Bizler kendimizi ne kadar güncel tutarsak o kadar meslekte başarılı oluruz ve o kadar meslekteki yerimizi sabitleriz. E, rekabet çok fazla arkadaşlar. E, çok fazla diş hekimi var, çok fazla avukat var, çok fazla diğer meslek sahiplerinden arkadaşlar her gün yeni piyasaya giriyor. Burada biz yerimizi kendimiz belirliyoruz. Bu eğitimi ne kadar iyi alırsak, kendimize ne kadar yatırım yaparsak, işimizi ne kadar seversek bu oranda başarılı oluruz. O yüzden yaptığınız her yatırım size emin olun karşılıklı olarak e, artı olarak dönecek. Eğitim çok önemli ama bunun yanında size tavsiyem psikolojide, insan psikolojisinden, hasta psikolojisinden anlamak da bir o kadar önemli. Hasta size geldiğinde gerçekten korkarak gelecek. Sizler, siz ona bir şey anlatacaksınız ama o sizi anlamayacak. Çünkü onun kafası hep ağrı olacak mı, olmayacak mı, acaba ne olacak? Bu tarz sorularla karışık olacak. Size gelen hastanın duruşundan, konuşmasından, bakışından, yani bizler aslında bir nevi hani psikolog gibi diyelim. Bu işin psikoloji bölümünü de çok iyi yapmamız lazım. Siz eğer hastanın ne hissettiğini, nasıl bir yöntemle yaklaşabileceğimizi keşfedemezseniz o tedavi baştan zaten yanlış gider ve ne hasta bundan memnun olur ne siz yaptığınız işten memnun kalırsınız. Stresli bir ortamda tedavi olur, biter gider. Ama psikolojiyi anlayıp hastanın nasıl rahatlayacağını çözebilirsek olan işler çok daha hızlı olur. Bu konuda kendimizi eğitim eğitebiliriz. Bizler eğitimimizi tamamladıktan sonra özel sektörde çalışmamıza başlarken bir karar vermemiz lazım. Yola tek başımıza mı devam edeceğiz yoksa önce bir tecrübe edinmek amacıyla birkaç hekimin ya da daha büyük komplekste bir poliklinikte çalışıp ondan sonra mı yola devam edeceğiz? Veya da böyle bir oluşumun içinde devam edebilirsiniz. Başta ne istediğini bilmek gerçekten sizin hızlı yol almanızı ve daha stressiz bir mesleki başlangıca sahip olmanızı sağlar. Benim tavsiyem tecrübe edinene kadar daha tecrübeli abilerle, ablalarla beraber çalışmanız, mesleğin inceliklerini öğrenmeniz çok daha faydalı olacaktır. Zaten kendinizi hazır hissettiğinizde, yani dediğim gibi ne istediğini bilmek çok önemli. Bazı arkadaşlar tek başına çalışmak ister, kimseye tabi olmak istemez veya kimseyle paylaşmak istemez. Mesleki bilgisini olsun, kazancını olsun. Ama bazıları da birlikte çalışmak, takım olarak çalışmak, yalnız olmak istemez bu meslekte. Bizim mesleğimiz çok güzel, çok eğlenceli ve keyifli bir meslek ama E, asosyal bir meslek gibi de düşünebiliriz. Çünkü biz muayenehanelere, polikliniklere giriyoruz ve akşama kadar orada mesleğimizi icra ediyoruz. E, dolayısıyla bir süre sonra artık e, sadece muayenehanenin içinde geçiyor gibi hissedeceksiniz e, hayatınızı. Bu anlamda kalabalık bir ekiple çalışmak gerçekten hem keyifli hem de bazen e, mesleğin zorluklarını paylaşmak anlamında da oldukça avantajlı olabilir. Mesleğin başında dediğim gibi nasıl bir yol izleyeceğimize karar verirsek ondan sonrası çok daha hızlı olacak. Eğitimlerimizi takip etmek çok önemli demiştim. Buralarda da sizin gerçekten ufkunuz gelişecek. Bizler hala yolun başındayız. Bizden daha tecrübeli abilerimiz, ablalarımız da devam ediyor eğitimlerine. Sertifika almamız çok önemli. Aldığımız sertifikalar, aldığımız eğitimler hep bize hasta olarak geri dönüş olacak ve işimizi daha iyi yapmamıza sahip olacak. Bunları takip edebiliriz. Sosyal medyada ve İnternette bunların duyuruları sürekli olarak sizlere yapılacak zaten. Bu eğitimleri takip etmek hem keyifli olacak hem de verimli olacak. Bunun haricinde Antalya'da yaşıyoruz. Umarım birçoğunuz belki mezun olduktan sonra burada kalacaksınız. Sağlık turizmi ile ilgili belki yeni projeler çıkacak. Hepinizin fikirleri bence çok önemli olacak. Siz havayı ne kadar erken koklamaya başlarsanız, mezun olmadan diş hekimliği eğitimini bitirmeden muayenehane nasıldır, nasıl kurulur, poliklinik nedir, nasıl olur, sağlık turizmi nasıl yapılıyor, ben bu mesleği bitirdiğim zaman nasıl bir yol izleyebilirim, bunları görürseniz mezun olduğunuzda birçok şey hazır olur. Bizler mezun olduktan sonra bazı şeyleri, şahsen ben öyle olmuştum. Mezun olduktan sonra kendim birçok şeyi kurgulamak zorunda kalmıştım ama bugün geriye dönebilseydim eğitimime, üçüncü sınıfta, dördüncü sınıfta özel e, sektörde neler oluyor, nasıl e, işler yapılıyor, muayenehane nedir, nasıl kuruluyor, neler lazım, poliklinik nedir, beraber nasıl çalışılıyor, bunları gözlemlemek, izlemek, kısa kısa çalışmak, belki e, asistanlık yapmak isterdim açıkçası. E, şansınız varsa bunları mutlaka değerlendirin. Konuşmamı bitirirken bu yola çıkmadan hepinize başarılar diliyorum. Umarım istediğiniz gibi bir meslek hayatınız ve eğitim hayatınız olur. Gerçekten sizi keyifli ve güzel, saygın bir meslek bekliyor. Mesleğinize sahip çıkın ve eğitiminizi, eğitiminize önem verin. Mutlaka bunun sonunda başarıya ulaşacaksınız. ANTGİAD Akademi'yi takip ederek mesleklerinizle ilgili daha hazır bir yola çıkabilirsiniz. Bizleri takip edin.